E şimdi ikinci bir örnek. Mesela biz e, bir şeyi kaç kilo diye soruyoruz. Gram olsa bile, yani genelde kaç gram demiyoruz, kaç kilo diyoruz. Bazen kaç gram, eğer gram olduğuna eminsek gram da diyebiliyoruz. Ama genelde sorduğumuz şey kaç kilo. Kolay kolay bir Türk'ün bunun ağırlığı ne diye sorduğunu görmezsiniz. İşte İngilizler buna karşın, hatta dünyanın genel olarak dillerinin çoğu bir şeyin ağırlığını sorarlar ve karşılığında gramsa gram, kilogramsa kilogram cevabı alır. Hatta biz o kadar olayı ekstrem bir boyuta taşımışız ki ya kaç kilo dediğimiz şeyi, o kullandığımız kelime kilo bir ağırlık birimi değil zaten. Kilo bin demek. Ve biz yani e, kilogram, kilolitre, işte kilo e, her neyse yani kilowatt. E, şimdi kilo bin demekken biz onu bütün o birimlerden, ölçülerden alıp